Dinde tasavvufun önemi nedir? İnsanların kalplerini gafletten ve masivaya bağlanmaktan koruyan, nefislerini Allahu Teala'ya itaate kavuşturan, pak ve temiz bir kalple sahip olan, temiz bir kalbe sahip olanların bu haline özel bir isim olarak tasavvuf dendiği için tasavvufun dinde önemi büyüktür. Tasavvuf şu iki gayeyi gerçekleştirmeye çalışır. Birincisi ehl-i sünnet itikadının yakini ve vicdani olmasını, yani sağlamlaşmasını, kalbe yerleşip sinmesini, şüphe getiren tesirlerle sarsılmamasını temin içindir. Ra'd suresinin otuzuncu ayet-i kerimesinde mealen kalplere imanın sinmesi, yerleşmesi ancak ve yalnız zikirle olur buyurulmuştur. Estağfirullah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub buyuruyor. Zikir kendini gafletten kurtarmak demektir. Gaflet ise Allahu Teala'yı unutmaktır. Zikir sadece kelime-i tevhidi söylemek ve tekrar tekrar Allah demek değildir. Buna göre dinin emirlerini yapmak, yasaklarından sakınmak hep zikirdir. Dinin emrettiği şekilde alışveriş yapmak zikirdir. Dine uygun olarak yapılan her iş zikirdir. Tasavvufun ikinci gayesi de emir ve yasakları yerine getirip ibadetleri yapmakta kolaylık, lezzet almanın, işleri sırf Allah için yapmanın, ihlasın, Allahu Teala görür gibi ibadet etmenin hasıl olması, nefsi emmareden, kötülükle emreden, nefisten doğan tembelliklerin, sıkıntıların giderilmesidir. Yani İslamiyet'in emirlerinin zor ve ağır gelmeden yapılmasına yardımcı olmaktır. Tıp ilmi nasıl bedeni hastalıklardan korur, hastayı tedavi eder, yani bedenin sıhhatiyle uğraşırsa, tasavvuf ilmi de kalbin kötü huylardan sıyrılarak iyi huylar kazanmasını sağlar. Fertleri ruhen olgunlaştırır. Ruhen olgunlaşan fertlerden meydana gelen cemiyetler huzurlu ve problemsiz olurlar. Tasavvuf büyükleri tasavvufun gayelerini gerçekleştirebilmek için makamat-ı aşere denen on şeyi esas almışlardır. Bunlar tevbe, zühd, tevekkül, kanaat, uzlet, zikir, teveccüh, sabır, murakabe ve rızadır. Tabii bunların her biri hususi birer terim, ayrı ayrı üzerinde durulması lazım. Ama topluca saymış olduk. Tasavvuf ilmi işte bu hasletlerle bezenmeyi temin eder.